Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla hoş geldiniz. Bugün Mr. Beast'in oyuncağını tanıtıyoruz. Şimdi başlıyoruz. İlk önce su katıyoruz. Bir kişi bunu yapar.
3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15.
Şimdi 5 kapattı. 9, 10, 11, 12. Acaba ne olacak arkadaşlar? Çok heyecanlıyım.
1.
15, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çalkala.
Neden döküyor ki su?
Çalkala çalkala çalkala.
Arkadaşlar su döküyor, su su.
Olsun, çalkala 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 çalkala. Bırak bana.
Tamam, sen yap anne. Oo, çok fena. Arkadaşlar bakalım ne oldu ki? Çok heyecanlı. <laughs>
Döküyoruz artık.
Döküyoruz. Evet arkadaşlar, döküyormuşuz.
Öyle değildi <laughs> ama neyse.
Hiçbir şey olmadı Giray.
Bir şey olmadı.
<laughs> Görebilir miyiz oyuncakları? Oyuncakları gösterir misin kameraya?
Evet, gösteririm. Bakın böyle oyuncaklar var. Mr. Beast'in alevli tamiri. Bir tane de goril mi dinozor mu ne ki?
Bu deney başarısız mı oldu diyelim?
Ya belki.
Ne oldu? Neydi? Şeyler ne diyordu? Giray Vulet'le Niki ne diyordu?
Kapat.
Şey diyorlardı. Biliyorum. Ona bir saniyede yaptılar. Videoyu kesirsin. Arkadaşlar hadi bay bay.